Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Asperox'un mavi gücünü deneyeceğiz. Ultra kireç pas sökücü olarak satılıyor ve burada bazı özellikleri var. Solunumu rahatsız etmez, sabun artığı ve su lekesini çıkarır, buğulanmayı yok eder, leke iz bırakmaz, parlaklık verir, metalleri karartmaz. Kullanım alanlarına baktığımız zaman banyo yüzeylerinde lavabo, fayans, seramik, klozet, küvet ve duşakabini camı, yine duş başlıklarında ve musluklarda kullanabilirsiniz. Şimdi deneyelim. Evet, şöyle. Şimdi bu şekilde Asperox'u sıktıktan sonra şöyle bir süngerle ovmaya başlayacağız. Şimdi şöyle bir bezle kurulamaya başlayalım. Şimdi şöyle biraz geriden göstereyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.